Hepinize merhaba. Bugün 2 Eylül. Ülkede hava sıcaklıkları yeniden yükseliyor. Bol sıvı tüketelim ve ormanlardan uzak duralım. Bugün de farklı internet sitesi ve gazetelerden sizler için seçtiğimiz haber ve köşe yazılarını analiz ettiğimiz bir yayınla karşınızdayız.
Evet, gündem yine çok yoğun. Sizler için yaklaşık 25 farklı gazete ve internet sitesini taradık. Adalet sistemi tartışmaları var, yeniden alevlenen, bu çözüm süreci beklentileri, ekonomideki sıkıntılar, Suriye, dış politika, yani bayağı bir hareketlilik var.
Hı hı.
Amacımız da hani bu bilgi akışı içinde sizin için en önemli noktaları süzmek, aradaki bağlantıları kurmak ve anlaşılır bir çerçeve sunmak aslında.
O zaman hemen başlayalım. Yeni adli yıl açılışı gündemin ilk sırasındaydı diyebiliriz. Yargıtay Başkanı Ömer Kerkez'in konuşması bayağı bir yankı uyandırdı, değil mi?
Ve infaz rejimine dair söyledikleri de çok önemliydi bence.
Ne dedi tam olarak?
Şöyle dedi, yargı baskı altında kalmamalı, sadece delile bakmalı. Bu net bir mesajdı. Bir de cezaların uygulanma biçimi, yani infaz rejimi, bunun toplumun adalet beklentisine uygun hale getirilmesi gerektiğini vurguladı.
Bu önemli. Hani hep bir cezalar caydırıcı değil algısı var ya toplumda. Sanki biraz ona yönelik bir cevaptı.
Aynen öyle. Bir de şey dedi, manevi tazminat davalarıyla ilgili mevcut yaklaşım, yani tazminat zenginleşme aracı olmamalı ilkesi, bunun yeniden değerlendirilmesini önerdi. İlginç bir noktaydı bu da.
Evet ama aynı gün Türkiye Barolar Birliği Başkanı Erinç Salkan'ın konuşması da vardı. Orada vurgu biraz daha farklıydı sanki.
Tabii Sakan daha çok kuvvetler ayrılığı ve hukukun üstünlüğü ilkesine odaklandı. Özellikle seçilmiş belediye başkanlarına yönelik uygulamalar, hani gözaltı, tutuklama, kayyım atamaları gibi bunların anayasal demokrasiye ağır zarar verdiğini söyledi.
Evet, kayyum meselesi çok tartışılıyor.
Bir de avukat Mehmet Pehlivan'ın tutuklanmasını örnek gösterip bunun adil yargılanma hakkı ihlali olduğunu belirtti. Yani oldukça netti o da.
Yani bir tarafta yargı kararlarının etkinliği, caydırıcılığı, toplumsal beklentiler konuşuluyor. Diğer tarafta ise yargının bağımsızlığı, siyasi müdahaleler, bu ikisi arasındaki gerilim çok net görülüyor aslında.
Kesinlikle. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç ise bu tartışmalara biraz daha teknik bir yerden yaklaştı diyebiliriz. 11. yargı paketinin yolda olduğunu söyledi. İşte bilişim suçları, havaya ateş etme gibi konulara odaklanacaklarmış.
Peki Özgür Özel'in ikili hukuk eleştirisine ne dedi?
Onu net bir dille reddetti. Öyle bir şey olmadığını söyledi ve bir af çalışması olmadığını da belirtti özellikle.
Bu törenler, konuşmalar köşe yazılarına nasıl yansıdı peki?
Yansıdı tabii. Mesela T24'ten Mehmet Yılmaz, adli yıl açılışını biraz formalite olarak görmüş. Adalet kavramının içinin boşaldığını savunuyor yazısında.
Nasıl yani?
Anayasa Mahkemesi kararlarının bağlayıcılığına dikkat çekiyor. Hani Anayasa madde 153 çok açık diyor bir de.
Can Atalay'ın durumuna atıf yapıyor. Bazı yargı mensuplarını da bayağı ironik bir dille eleştiriyor. Yani Sağkan'ın vurguladığı o hukukun üstünlüğü kaygılarıyla paralel bir eleştiri aslında.
Anladım. Bu adalet ve hukuk tartışmalarının en somut örneklerinden biri de herhalde İstanbul Büyükşehir Belediyesi soruşturması. Orada yeni gelişmeler var mı?
Var. Tutuklu bulunan Başkan Ekrem İmamoğlu, Dünya Barış Günü mesajında ilginç bir gönderme yaptı. Meclisteki Kürt Meselesi Komisyonu'nun hani olumlu olabileceğini ama iktidarın samimi olmadığını, hukuku araçsallaştırdığını söyledi. Yani bir nevi kendi durumunu da genel bir hukuksuzluk çerçevesine oturtuyor.
Karşı taraftan peki? Başsavcı Gürlek'in açıklamaları vardı sanırım.
Evet, İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek, adliye muhabirleriyle bir toplantı yaptı ve orada söyledikleri çok konuşuldu. Soruşturmayı 100 yılın en büyük yolsuzluk dosyası olarak nitelendirdi. Bu oldukça iddialı bir tanımlama tabii.
Vay canına. Başka ne dedi?
İddianamelerin yazılmaya başlandığını, tutuklamaların sadece tanık beyanıyla olmadığını savundu. Hatta etkin pişmanlıktan yararlanmak isteyenler için kapılarda yatıyorlar gibi bir ifade kullandı. Bu da epey tartışma yarattı doğal olarak.
Bu soruşturmada tutuklu olanlardan Murat Çalık'ın bir röportajı yayınlandı Yeni Arayış'ta.
O ne diyor?
Evet, Bengüşap Baba Eker'e konuşmuş. Çalık, yaşadıklarını bir adalet sınavı olarak görüyor. Ailesiyle görüştürülmemesini, sağlık sorunlarına rağmen tahliye edilmemesini eleştiriyor.
Sağlık sorunları mı?
Evet, hatta Keskin'in eski AKP'li belediye başkanının benzer sağlık sorunlarıyla tahliye edildiğini hatırlatıyor. Bu da hani Bakan Tunç'un reddettiği o ikili hukuk imasını güçlendiriyor sanki. İtirafçı olmaya zorlandığı iddialarını ise reddetmiş röportajda.
İktidara yakın medyada bile farklı sesler var demiştim bu konuda.
Evet, ilginç bir örnek TGRT Haber'de yaşandı. Eski vekil Şamil Tayyar'la gazeteci Cem Küçük arasında bir tartışma çıktı canlı yayında. Tayyar, Küçük'ün İBB soruşturması hakkında böyle kesin hüküm verir gibi konuşmasına itiraz etti. Burası mahkeme salonu değil, sen de mahkeme heyeti başkanı değilsin dedi. Oo, sert çıkmış.
Hem de nasıl? Küçük'ün BDDK MASAK raporlarındaki kredi miktarı iddiasının da eksik bilgi olduğunu söyledi. Bu bile aslında soruşturmaya dair kamuoyundaki kafa karışıklığını, farklı bakış açılarını gösteriyor.
Tam da bu noktada Deniz Zeyrek ne yazmış Halk TV'de?
Zeyrek, CHP lideri Özel'in Adalet Bakanı Tunç'a sorduğu 7 tane kritik soruyu hatırlatıyor. Hani masumiyet karinesi gibi temel hukuk ilkeleriyle ilgili sorular bunlar. Bakanın bu basit ama önemli sorulardan kaçmaması gerektiğini vurguluyor.
Bütün bu tartışmalar sürerken bir de dokunulmazlık fezlekeleri meselesi var, değil mi?
Evet, o da gündeme geldi. Aralarında DEM Parti eş genel başkanı Tuncer Bakırhan ve CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in de olduğu 6 vekil hakkında yeni fezlekeler meclise sunulmuş. Yani dokunulmazlıklarının kaldırılması isteniyor.
Bu da tabii siyasi tansiyonu daha da arttırabilecek bir gelişme.
Siyasi gerilim demişken herhalde en çok konuşulan konuya geldik. Yeniden başlayan çözüm süreci iddiaları ve tartışmaları, İmralı'dan Abdullah Öcalan'ın Erbil'deki bir çalıştaya mesaj gönderdiği haberi vardı.
Evet, Türkiye'nin zorlu barışı başlıklı bir çalıştaydı bu. Mesajın içeriği de kamuoyuna yansıdı. Ne öne çıkıyordu sence o mesajda?
Benim dikkatimi çeken barışın zor yakalandığı ve başarılı olursa Orta Doğu'nun kaderini değiştireceği vurgusuydu. Bir de Kürtlerin demokratik toplum temelli entegrasyon imkanı sunan devletlerle bütünleşmesi gerektiği ve demokratik zeminde birlik çağrısı vardı sanırım. Yeni bir dil gibi geldi bana.
Kesinlikle yeni bir kavramsal çerçeve sunma çabası var gibi. Bu mesaja paralel olarak DEM Parti eş başkanları Hatimoğulları ve Tuncel de konuştu. İkisi de meclisteki komisyonu önemli buluyor ama yetmez diyorlar, somut adımlar lazım.
Ne gibi adımlar?
Özellikle komisyonun bir an önce Öcalan ile görüşmesini talep ediyorlar. Bir de süreci güvence altına alacak özel bir yasa, infazda eşitlik yani hükümlüler arasında ayrım olmaması ve kayyım uygulamalarının son bulması gibi yasal düzenlemeler istiyorlar. Sürecin de ancak halkın mücadelesiyle ilerleyeceğini vurguluyorlar. Bu da önemli bir nokta.
Peki iktidar kanadında durum ne? Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum'un açıklamaları vardı.
Evet, Habertürk'e konuşmuş, Yetkin Report'tan Murat Yetkin de bunu analiz etmiş. Uçum, süreci terörsüz Türkiye'ye geçiş süreci olarak tanımlamış. Bu isimlendirme bile başlı başına bir mesaj aslında.
Enteresan bir tanım.
Uçum, DEM Parti'nin bazı taleplerinin işte vatandaşlık tanımı, ana dilde eğitim, yerel yönetim reformu gibi anayasa değişikliği gerektirdiğini söylüyor. Yetkin de buradan yola çıkarak acaba iktidar olası bir anayasa değişikliği için DEM Parti'nin desteğine mi ihtiyaç duyacak diye soruyor. Yani işin bir de siyasi pazarlık boyutu var gibi görünüyor.
Tabii bu sürece herkes aynı batmıyor. Farklı yorumlar da var, değil mi?
Olmaz mı? Mesela Perspektif Online'dan Adnan Boynukara, Erdoğan'ın bu yeni süreçte samimi olduğunu savunuyor. Önceki sürecin bitmesinden de PKK'yı sorumlu tutuyor. Güçlü liderlik çözüme yardımcı olur diyor ve samimiyet tartışmalarını bırakıp ortak sorumluluğa odaklanalım çağrısı yapıyor.
Daha eleştirel bakanlar da var ama.
Var tabii. Yeni Arayış'tan Hakan Tahmaz mesela, 1 Eylül Dünya Barış Günü etkinliklerinin çok sönük geçtiğini, barış hakkının yeterince toplumsallaşmadığını yazıyor. İktidarın da bu durumdan cesaret alıp keyfi davrandığını iddia ediyor.
Bir de Turkish Post'ta bir yazı vardı sanırım.
Evet, Hüsnü Yusuf Turabiç, barışın sadece PKK ile ilgili olmadığını vurgulayan bir bildiriye dikkat çekmiş. Devletin tüm ötekileştirilenlerle barışması gerektiğini söylüyor bu bildiri. Bu da meseleyi daha geniş bir toplumsal barış ihtiyacıyla ilişkilendiriyor.
Geçmişte sürece tanıklık etmiş isimler ne diyor peki? Cengiz Çandar'ın bir röportajı vardı.
Evet, Yeni Yaşam'da Çandar sürecin çok kırılgan olduğunu, buz üstünde halay çekmek gibi bir benzetmeyle anlatıyor ama diyor ki Kürt cini şişeden çıktı ve artık geri dönüş yok. Türkiye toplumunun da geçmişe göre daha hazır olduğunu ama mücadelenin devam etmesi gerektiğini belirtiyor.
Medyascope'tan Ruşen Çakır da Erbil Çalıştay'ını yorumlamıştı.
Evet, Çakır'ın tespiti ilginçti. Sürece destek yüksek ama güven düşük diyor. Bu destek yüksek, güven düşük durumu sanırım genel havayı iyi özetliyor.
Peki tamamen şüpheci, hatta alaycı yaklaşanlar?
O da var. Independent Türkçe'den Hakan Gülseven mesela, tüm süreci ABD-İsrail'in bölgesel planının bir parçası olarak görüyor, gizliliğe vurgu yapıyor ve iktidarın iç siyaset hamlesi diyor özetle.
Bir de yapısal eleştiri vardı sanırım Erol Katırcıoğlu'ndan.
Evet, Yeni Arayış'ta. Katırcıoğlu Türkiye'nin merkeziyetçi yönetim anlayışını eleştiriyor. Kendi Kürtlerine ne önereceği belli değilken gidip Suriye'ye merkeziyetçilik önermesi çelişkili değil mi diye soruyor. Bu da bizi bir sonraki konuya bağlıyor aslında. Suriye.
Evet, Suriye'de de sular durulmuyor, orada neler oluyor?
Evrensel'den Vedat İlbeyoğlu'nun analizi dikkat çekiciydi. HTŞ yani Heyet Tahrir el-Şam yönetimi Suriye genelinde pek kabul görmüyor diyor. Dürzilerden sonra Alevilerin de federatif bir yapı talebiyle siyasi konsey ilan ettiğini yazıyor. Hatta bu adımda Rojava modelinden yani Kuzey ve Doğu Suriye özerk yönetiminden etkilendiklerini belirtiyor.
Yani Suriye'nin geleceği için farklı arayışlar sürüyor.
Aynen. Bu arada Türkiye'den 151 akademisyen de Suriye'deki Alevilere yönelik hak ihlallerine dikkat çeken bir çağrı yapmış. Özellikle Mart 2025'teki saldırılar ve tehditlere vurgu yapıp uluslararası toplumu göreve çağırıyorlar. Bu da oradaki insani durumu gösteriyor.
Türkiye'nin Suriye politikası ne durumda? Yeni iddialar var mı?
Var. Yeni Yaşam'dan Doğan Cihan, Ankara'nın Şam ile özerk yönetim arasında bir görüşme olmasını istemediğini iddia ediyor. Hatta Dışişleri Bakanı Fidan'ın baskısıyla Paris'te planlanan bir toplantının engellendiğini öne sürüyor.
Peki Erdoğan'ın kılıç kınından çıkar sözleri?
Halk TV'den Uğur Ergan bu sözlerin SDG ve İsrail'le mesajı olduğunu söylüyor. Ama Fidan'ın Suriye'de bir dönem bitti ama daha kolay bir dönem başlamadı sözlerinde durumun karmaşıklığını gösterdiğini ekliyor.
Ergan'a göre olası bir Şam-SDG çatışmasında Türkiye'nin rolü daha çok SİHA'larla sınırlı hava desteği olabilir.
Selvi ne diyor Hürriyet'te?
Abdülkadir Selvi ise Ankara'nın önceliğinin Suriye olduğunu, Erdoğan'ın uyarılarının İsrail'e de yönelik olduğunu yazmış. Selvi'ye göre SDG PKK, İsrail kontrolünde hareket ediyor ve taleplerini arttırıyor. Bu durumda askeri müdahale seçeneğini güçlendiriyormuş.
Uluslararası aktörler ne diyor peki? Bolton'un bir makalesi vardı sanırım.
Evet, Independent Türkçe'de yayınlandı. Eski ABD Ulusal Güvenlik Danışmanı John Bolton, HTŞ'nin Türkiye desteğiyle Esad'ı devirdiğini ama yeni rejimin geleceğinin belirsiz olduğunu yazıyor. ABD'nin Ankara Büyükelçisi Tom Barrack'ı da Türkiye ve HTŞ önceliklerine fazla odaklanmakla eleştiriyor.
Yani Suriye'deki her gelişme tüm bölgeyi etkiliyor.
Kesinlikle. Yine Independent Türkçe'den Tony Boulos da Esad sonrası Lübnan-Suriye ilişkilerinin normalleşme potansiyeli olduğunu ama Hizbullah'ın buna engel olabileceğini analiz ediyor. Tam bir domino etkisi yani.
Dış politikada başka neler var? Ukrayna-Rusya arabuluculuğu mesela.
T24'ten Barçın Yinanç, Türkiye'nin bu konudaki kendini öven tavrını eleştirmiş. Arabuluculuk tevazu gerektirir diyor. Evrensel'den Ceren Ergenç ise Şangay İşbirliği Örgütü zirvesini ve değişen Çin-Hindistan ilişkilerini analiz etmiş. Türkiye'nin zirveden beklentilerini de orta koridor ve silah satışı olarak değerlendiriyor.
Kıbrıs'ta da bir gerilim uyarısı vardı.
Evet, Yeni Yaşam'dan Mehmet Ali Çelebi, Kıbrıs'ta tansiyonun artabileceğini yazmış, İsrail'in Türkiye'yi dengelemek için adada hamle yapabileceğini öne sürüyor.
Bir de Gazze ve İsrail'le ticaret meselesi var.
O konuda da Karar Gazetesi'nden Elif Çakır'ın sert bir eleştirisi var. Erdoğan'ın Gazze konusundaki güçlü söylemlerine rağmen İsrail'le ticaretin devam etmesini ikiyüzlülük olarak nitelendiriyor. Bu da söylem-eylem tutarlılığı tartışmasını gündeme getiriyor tabii. Dış politika cephesi de bayağı hareketli anlayacağın.
Peki biraz da içe dönelim, ekonomiye bakalım. Emlak vergisi, rayiç bedelleri son günlerin en çok konuşulan konusu bu galiba.
Evet, özellikle İstanbul'da bazı yerlerde %5000'leri bulan artışlar oldu, inanılmaz rakamlar. Bu sadece emlak vergisini değil, tapu harcını, değerli konut vergisini, hatta dolaylı olarak kiraları, konut fiyatlarını bile etkileyecek bir durum. Ettiklerini ve mağduriyetleri önleyeceklerini söyledi. Ama tabii nasıl olacak göreceğiz.
Bu konuda Mahfiye Eğilmez'in
Bir uyarısı vardı Yeni Arayış'ta. Evet, çok ciddi bir uyarı. Mevcut durumun ikinci bir varlık vergisi faciasına yol açabileceğini söylüyor. Yani geçmişteki o büyük toplumsal travmaya benzer bir duruma işaret ediyor.
Çözüm olarak da değerli konut vergisinin kaldırılmasını, emlak ve alım-satım vergisi oranlarının düşürülmesini öneriyor.
Emlak demişken Moda'daki arazi haberi de ilginçti.
Aa evet, Gazete Pencere'den Bahadır Özgür'ün haberiydi, Halk TV'de de yer aldı. Moda'da çok değerli bir vakıf arazisi, 12 bin metrekare, içinde cami var, park var, sağlık ocağı var.
Evet.
Burayı sit alanı olmasına rağmen kat karşılığı lüks konut yapımı için ihaleye çıkarmışlar. Bölge sakinleri, sivil toplum peşkeş diye ayağa kalkmış durumda, ihalenin iptalini istiyorlar. Bu da kentsel rantiye kamu arazileri konusunu tekrar gündeme getirdi.
Peki genel ekonomik tablo nasıl görünüyor? Orhan Bursalı'nın yazısı vardı Cumhuriyet'te.
Evet, Bursalı çeşitli ekonomistlerin verilerine dayanarak bayağı karamsar bir tablo çiziyor. 2017-18 sonrasında derinleşen bir toplumsal yıkım yaşandığını savunuyor.
Ne gibi veriler var?
Geçim sıkıntısı yaşayanların oranı artmış, medyan gelir, yani ortadaki gelir, Avrupa'nın en düşüğü olmuş. Açlık sınırı ilk kez asgari ücretin altına düşmüş, emekli maaşları yetersiz, işsizlikteki düşüş bile aldatıcı diyor, çünkü iş gücünden çıkanlar var. Değerli konut vergisi tahsilatı da çok düşük kalmış. Yani pek parlak bir tablo değil özetle.
Sabahtan Okan Müderrisoğlu ise biraz daha farklı bakıyor galiba.
Evet, Müderrisoğlu adalet algısıyla ekonomiye güven arasındaki bağa dikkat çekiyor. Olumsuz yorumlar kolay yayılıyor ama ana doğrultuyu, yani yargıda etkinlik, ekonomide refah ve denge korumak lazım diyor. Büyüme verilerini yorumlarken hem olumlu gördüğü noktaları, yatırım artışı gibi, hem de olumsuzlukları, net ihracat katkısının negatif olması gibi belirtiyor. Ama karamsarlığın maliyetine vurgu yapıyor.
Anladım. Ekonomiden sonra bir de eğitimdeki karma eğitim tartışmasına değinelim mi kısaca?
Değinelim tabii. Kısa Dalga'dan Hasan Aydın, MEB'in 7 ilde meslek liseleri bünyesinde sadece kız öğrencilere yönelik ortaokullar açma kararını eleştirmiş. Bunun laik, eşitlikçi ve bilimsel eğitim ilkelerine aykırı olduğunu savunuyor.
Bu karar tepki çekmişti zaten, değil mi, sendikalar falan?
Evet, eğitim iş gibi sendikalar tepki gösterdi. Aydın yazısında karma eğitimin önemini ve tarihini anlatıyor. Bakan Tekin'in daha önceki gerekirse kız okulları açabilmeliyiz sözlerini ve Eğitim Bir Sen gibi bazı çevrelerin karma eğitim karşıtı tutumlarını da hatırlatıyor. Karma eğitimden vazgeçmenin toplumsal ayrışmayı artıracağı uyarısını yapıyor. Bu tartışma da ara ara alevleniyor biliyorsun.
Evet, maalesef. Peki son olarak siyaset kulislerinde neler konuşuluyor? 2027 seçimleri şimdiden gündemde mi?
Öyle görünüyor. Henüz çok erken ama Nefes gazetesinden Aytun Çerkin'in haberine göre chp lideri Özgür Özel'in anketler kimi gösterirse o aday olur, Mansur Yavaş da yadsınmayacak bir seçenektir sözleri parti içinde bir hareketlenmeye yol açmış.
İlginç. Başka ne detay var?
Erkin'in aktardığına göre Özel'e yakın isimlerden Veli Ağbaba da İmamoğlu'nun adaylığı engellenirse Yavaş'ın güçlü bir seçenek olduğunu söylemiş.
Ama parti içinden bazıları bu açıklamaları erken bulmuş, Yavaş'ı yıpratabilir diye düşünüyormuş.
Mansur Yavaş ne yapıyor peki?
Onun da bu tartışmalardan rahatsız olduğu ve erken bulduğu ifade ediliyor haberde. Seçime daha epey varken bu tür isimler üzerinden tartışma yürütmek ne kadar doğru, o da ayrı bir soru işareti tabii.
Gerçekten de öyle. Bayağı bir konuya değindik bugün. Adalet sistemi, çözüm süreci, dış politika, ekonomi, eğitim, siyaset kulisleri hepsi birbiriyle iç içe geçmiş, Türkiye'nin geleceğini etkileyecek başlıklar.
Evet, oldukça yoğun bir gündemdi yine.
Umarız bu kısa analiz size bu yoğun gündemi takip ederken bir perspektif sunmuştur, bağlantıları görmenize yardımcı olmuştur. Yayınımızın sonunda sizlerden ricalarımız olacak. İlki dinlediğiniz Yeni Arayış, Patreon ve YouTube kanalını takip edip paylaşmanız.
İkincisi, her gün farklı alanlarda yazıların yer aldığı yeniarayis.com sitesini ziyaret etmeniz.
Ve son olarak da bu yayınların devamı için Patreon'dan açtığımız Yeni Arayış hesabından bizleri desteklemenizdir.
Tüm bu konuştuklarımız ışığında acaba Türkiye'nin karşı karşıya olduğu bu çoklu krizler, bu arayışlar, toplumsal ve siyasal olarak nasıl bir dönüşümü beraberinde getirecek? Belki de üzerinde düşünmeye değer asıl soru bu. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.